Ne tatili? Battık, millet bitti ya, tükendi ya. Esnafı bitti, memuru bitti. Hangi arabalan, hangi mazotlan? Ne tatili? Bize ne tatili? Ya geçen sene yaptık o mazot ucuzken, 6 lirayken. Geçen sene. Bu sene arabalar ne araba evin altında kapalı yerde. Çıkartamıyoruz. Dolmuşlar. Öyle. Yani sıkıntı büyük. Anca eve çoluk çocuğu bakarız biz yani bu saatten sonra. Yani sorun işte bak.
Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Diyeceğimiz bu. Yok nereye? Yok 200 senedir yaptığım yok. Durum sıkıntılı.
En son tatili 2 yıl önce yaptım. İzmir'de yaptım ama bu sene gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok pahalı. Aşırı derecede pahalı.
Yok canım, ne tatili ya? Emekli adam ne tatili yapacak? Kurban kesemiyoruz dedikleri gibi. Durumlar iyi değil. Bir ekmek 8 milyon oldu. Nasıl tatile nasıl gideceğiz? Mümkün değil.
Tatile gidemeyeceğiz abi, ne tatili? Yani tatil yok. Hiçbir zaman yapamadık ki. Asgariücret tatil nerede? Ev zor geçiniyor. Tatil yok ne yazık ki.
Tatile mi abi? Ben çalışıyorum abi tatilde.
En son ne zaman tatil yaptın?
En son yapmadım abi, daha tatil yapamadım. Ben üniversite öğrencisiyim. Halen daha tatil yapamadım.
Tatili mi? Tatili <laughs> evde yapacağım. Ya işte bize tatil yok. Bize hafta sonu. Başka yok.
En son ne zaman yaptınız mesela tatil?
Tatili en son tatilde değil de işte bir dışarıya çıktım, İstanbul'a gittim. Pandeminin hemen önünde. Başka yok. 35-40 yıldır çalışıyorum. Bir tatili bu, başka yok.
Yapmayacağız. Maalesef evde geçireceğiz. Hiç hatırlamıyorum ki, hiç yapmadık. Hele şimdi ekonomik durum daha kötü. Yapma şansımız yok. En uzun gittiğim yer Ordu. Evet, o da ailem orada diye. Yoksa başka türlü tatil yapma şansımız yok maalesef.
Yok, mümkün değil. Yapma şansımız yok. Vallahi bilmiyorum kaç yıl oldu. Hatırlamıyorum bile. Kız kardeşimin yanına geldim. Ordu'dan buraya kadar gelebildim. Daha fazla yok. Yani eskiden özel aracımızla her yere istediğimiz yere gidebiliyorduk ama artık şu son 1-1,5 yıldan beri yani artık kendimizi geçindirmekte zorlanıyoruz. Hangi tatil? Tatili biz hak etmiyoruz. Baştakiler hak ediyor. Evet. Onlar hak ediyor, onlar yapsınlar. Onlar çok yoğun çalışıyorlar bizim için. Maalesef.
Ne zaman yaptım? Hiçbir zaman. Emekli maaşından ne olacak? Uşakları okut, evlendir, askerlik, evlendir, meslek sahibi et. Tatil yapacağım. Bir gün görecek yerde pahalılık. Bir simit yedim orada, su içemedim. Boğuluydum. Tatile gideceğim. Köyün yolunu şaşırdık. Araba paraları ne kadar zamlandı. Köye gidemiyoruz.
Nerede tatil ya? Tatil yok. Tatil işleri bitti yani. Onlar bize göre değil yani. Orta kesimde yani çok zor yani. En üst kesimlere tatil hakkı. Bizim tatil hakkımız yok. Olma şansı da hiç yok.
En son ne zaman yaptınız?
En son ne zaman yaptım? 2012'de yaptım. Yaklaşık 11 sene falan oluyor değil mi? 12 sene.
Evde olmayı düşünüyoruz. Ben öğretmenim, eşim doktor. İkimiz birlikte tatile gidemiyoruz maalesef. Böyle, durum böyle. Balayında yaptık geçen yıl. Onu da en ucuz neredeyse oraya gittik. O da aradan çıksın diye, yoksa bundan sonra yapabileceğimizi pek zannetmiyorum. Ülkenin durumu ortada maalesef.
Tatil şeyde, Arsı'nın dağında. Yani şimdi bu ekonomik şartlarda tatil yapılabilir mi? Ben geçen hocama diyordum ki biz eskiden hani zeytin, ekmek, çayı şey kabul ederdik yani çok dandik kabul ederdik. Şu anda yani şimdi artık o da mümkün değil.